Merhabalar, bugünkü videomuzda kalemleriniz ya da makyaj fırçalarınız için kullanabileceğiniz, benim de görmüş olduğunuz gibi bu tarz küçük boy şişlerim için kullanacağım bir organizer yapacağız. Bunun için bize sadece bir Amerikan servis ve şu şekilde gördüğünüz gibi esnek bir dantel lazım. Penye dantel diye geçiyor. Bunu tuhafiyelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunun yerine lastik de kullanabilirsiniz bulamazsanız. Ben daha şık görünmesini istediğim için dantel tercih ettim. Yapmamız gereken danteli görmüş olduğunuz şekilde biraz da esneme payı bırakarak Amerikan servise yapıştırmak. İki boşluk bırakıp bir yapıştırabilirsiniz. Eğer kalem gibi bir şey de kullanmak istiyorsanız, daha geniş bir şey koyacaksanız üç ya da dörtlü boşluk bırakabilirsiniz. Şu şekilde bir ters bir düz dizeceğim. Şu fazlalıkları olduğu için görmüş olduğunuz gibi topları büktüğüm zaman birbirine değmesi için. Yoksa bir taraf daha yüksekte kalır. Bu da hasar görmesine neden olabilir. Bu şekilde diziyorum. Evet, bu şekilde kullanabileceğiniz tatlı bir organizerimiz olmuş oldu. Şu şekilde kapatabilirsiniz fiyonk yaparak.
Bu daha şöyle salaş durur. Sallanabilir, hani çanta gibi. Evet, çanta olarak bu şekilde gördüğünüz gibi gayet şık duruyor. Ya da şu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Daha düz durmasını sağlayacaktır. Bu şekilde bağlayabilirsiniz. Organizerimiz böylece bitmiş oldu. Sizin için kalemde dizeceğim. Kalemli halini de görmeniz için. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.